Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle diyeceğim.
Roblox oynuyoruz.
Evet. Hemen şuraya.
Hangi yanına dikkat et ha.
Evet arkadaşlar, ben burada daha az önceki bölüm çok kötüydüm biliyorsunuz siz. Hop aşağı.
Arkadaşlar ben de Ecems'in bu arada arkadaşıyım.
Evet. Arkadaşlar böyle iki kişilik ya da üç kişi oyun oynayınca daha zevkli oluyor. Ne bileyim, güzel oluyor.
<laughs> Ne dediğini bilmiyorum.
Oy, düşüyordu.
Arkadaşlar şu anda bakkaldayız. Neredesiniz diye sorarsanız. Ecem Su'nun bakkalındayız.
Hayır.
Hani düşünce bendeydi?
Dur şunu yapmaya çalışıyorum. Oraya bir geçeyim yoksa.
Tamam bunu yap sonra bende. Tamam mı?
Tamam. Bir daha düşersem o zaman sen de. Ta da aşağı düştüm. Arkadaşlar canımız çok az kaldı. Tırman tırman tırman. Tırman.
Arkadaşlar bu arada ilk defa YouTube'dan video çekiyorum.
Evet, onun Instagram'ı var.
Ben Instagram'dan video çekiyorum. Ecem de YouTube'dan video çekiyor.
Ben sana linkini bırakırım arkadaşlar. Ben öbür bir daha.
Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kurtuldun.
Arkadaşlar bakın böyle.
Kanka tekrar başa alabiliyoruz mu?
Ha?
Videoyu durdurup.
Hayır.
Gerçekten.
Ama videoyu attıktan sonra bakabiliyoruz.
Ver.
Hayır.
Ver.
Al bakalım.
Ha, neredeyiz?
Şu an. Düşmez.
Nasıl yaptım öyle?
Şöyle çevir. Onların üstüne gidiyor ama ölmüyorsun.
Canımız gitmiyor değil mi?
Yapma, ayağını oynatma.
Ne yapayım?
Ya öyle dursun işte. Arkadaşlar bu video kaç dakika olmuş?
<laughs> Sen kendinin içine girdim. Az daha düşüyordum. Az daha düşüyordum.
Arda, Arda.
Çık çık çık. Ne yapıyorsun?
İyiyim sen?
Kanki burada işte zorlanacağım. Aa, zorlamadım. Kanki çık. Çık lan. Bir dakika, sen de aynısını oynamıştın. Lan. Lan. Sizin telefon mu?
Evet. Bir şey bakmaya çalışıyorum.
Kanki çekil.
3 dakika olmuş arkadaşlar. Hiçbir şey yok. 3 dakika olmuş arkadaşlar.
Ne ara 3 dakika oldu lan? Daha yeni çekiyoruz.
Arkadaşlar bizim için
Lan. Kanki senin kanalın adı ne?
arada Hı?
Kanalın adı.
Ecem bile. Arkadaşlar bu arada çok mutluyum. 57 abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok teşekkürler 57 abone olduğunuz için. Çok teşekkürler gerçek.
Ben de sana abone olurum ha. Olayım mı?
Hadi düştün düştün, sıra bende ya.
Aa doğru. <laughs> Ben de devam ediyorum oyuna. Arkadaşlar şu anda Ecemsi oynuyor. Ben oynamıyorum. En oynayan yok be. Buraları da ben geçtim aslında.
Sen geçmedin, düştün az önce.
Geçtim geçtim. Şimdi az önce düştüm ama öbürüne geçtim. Buraları. Burayı da geçtim. Burayı da geçtim. Ay burayı geçmedim. Geçemedim. Geçemedim.
Hop hop. Hop. İşte benim o kötü olduğum yere geldik.
En korkunç yer. Adam yüzünden geçiyor ya.
Ay. Arkadaşlar ben o böyle gidiyor ya, orada biraz boşluk var. İşte ondan çok korkuyorum. Neyse bu çünkü düşebiliyorum.
Niye kanki? Kanki annemgile izleteceğim bunu.
Hop.
İzleteyim mi?
Hop. Dur video bitsin.
Şaka lan.
Hayır! Hayır! Parmağım kaydı.
Kanki.
Parmağım kaydı. Arkadaşlar şu sizin sinir olduğunuz bir şeydir. Parmağınız kayar ve en aşağı düşersiniz.
Benim en sinir olduğum o değil. En sinir olduğum benim oyunlarda yanmam.
Benim en sinir olduğum şey yapıyorsun yapıyorsun en zor yerdesin, orayı bir daha yapamayacağım ve checkpoint'i almadın. Checkpoint'i almadan en aşağı düşüyorsun.
Çocuk ağlayacak.
In the Arkadaşlar
<laughs> Kanki ne yapıyorsun lan?
burada bir yerde düşmüştüm. Burada mı düştüm?
Şurada aynen orada düştün.
Ha, burada düşmedim.
Evet. Ha, nerede düştün?
Tam burada.
Evet. Tam orada düştün.
La sakin ol la. Ver.
In the is.
Ver.
Dur.
Ben de sırada. Hadi. Kanki.
Neyse arkadaşlar bugün de
Bitti mi lan?
neyse 6 dakika olmuş arkadaşlar. Bu bitti. Şimdi mini çikolata. Öyle ben düşmedim kanka.
Kanki ver la. Ben oynayayım biraz daha.
Dur ben buraya daha ilk geliyorum arkadaşlar.
Ver.
Hayır.
Kanki.
Vereceğim. Bir daha düşersem eğer.
Tamam.
Oy.
Hadi düş. Düş. Düş.
Her zaman böyle diyorlar arkadaşlar, ben böyle
Düşüyor o zaman. Bu nasıl şey lan?
şey ya.
İlk defa video, ay YouTube'dan video çekiyorum. Biz niye dün çekmedik?
Ama benim kanalımdan.
Evet.
Oy.
Ha sen YouTube'dan çekmeyi nereden öğrendin?
Anam kanalı açtı.
Ne?
Evet arkadaşlar, size bugün her şey... Oy, oy. Buraya gel.
En zor yer. <laughs>
Hayır.
Alayım.
<laughs> Alayım. Ben de oraya düşmüşsün. Neyse ki oraya düşmüş arkadaşlar. En aşağı düşmemiş. Yoksa biraz daha yakın olurdu da elim kaymıştı.
Selamünaleyküm çirkin kral.
O kim lan?
Parlament.
Oy.
Aa!
Ne oldu kız, niye bağırıyorsunuz? Bak dövüşmeyin ha, aralama. Bu hatalı bak.
Dümdüz gitsene. Dümdüz git.
Aa.
Aa, Beren düşüyordu.
Düşmüyorum.
Düşüyordun ama.
Evet.
Ya 2-3 kere zıplıyor arkadaşlar. Farkındaysanız. Bir kere
Neredeyim şu an?
sen ta en aşağı.
Aa, ta en aşağıya gitmişim kanki.
Evet. Evet.
Bu kim lan? Robot. <laughs> Lan çekilsene üstümden.
Onun, arkadaşlar bu arada o öyle takmayın. Bence güzel olmuyor. Ben mesela böyle şeyler var. Düşüyordun.
Düşüyordum.
Ve televizyon. Ben hadi geç. Hop. Arkadaşlar bu arada sorularınızı bir
O ne lan? <laughs>
Hadi. Aa!
Ya.
Beren canım.
Oh.
Kıyamam. Aa.
Kıy. Kıy.
Kıyma. Kıyma.
Ana. Kıyma. Kıyma. Kanki.
Sen tam burada düştün.
Kanki.
Efendim.
Ne diyecektim lan? Ne diyecektim ben?
Ben ne bileyim. Herhalde bir şey diyecektin ama ben de
Evet, ne diyecektim lan?
ben de unutuyorum. Oy, çocuk en aşağı 40 kere düştü arkadaşlar.
Kanki sen düşmüştün.
Evet.
Düştün. Bunda oyna. Ben sonra ben.
İki kere düştüğümüzde ya çocuk 40 kere düştü.
Lan yalan atma lan.
Vallahi çocuk geliyor geliyor geliyor.
Ben mi?
Hayır, o aşağıda bir tane robot var.
He, robot mu?
Ha, arkadaş gerçekten de 40 kere düştü çocuk.
Aynen ya. 100 kere düştü. 100 100 ne 40'ı?
Biraz sonra bir daha düşebilir arkadaşlar. İnşallah dua etmeyin o çocuğa, yani yazık. Bizi Ay, bazıları belki ediyordur, o yüzden düşüyordur.
Etmiyor zaten. Ha.
Nereden biliyorsun? Bak onun da kanalı var.
Ay yan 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 yan. Nasıl geçtin lan?
Hadi buraya.
Geçme geçme geçme.
Geçtim. Arkadaşlar bakın.
Ağlayacağım. <laughs> Ağlayayım mı?
Ağlama.
Ağlayacağım.
Ağlama.
Ağlayacağım.
Çok boş.
<laughs> Boş yere ağlıyor. Ben buraları geçmiştim.
Hayır.
Evet.
Hayır, sen ta en aşağıda düştün.
Ha doğru. Hayır biraz dışarıya çıkak lan.
Arkadaşlar bir bölüm daha bitti.
Kanka ben de ben de ben de ben de.